Arkadaşlar bugün aracımız Clio Sembol. Aracın şikayeti marş basmıyor diyor, servisimize geldi. Biz de incelemeleri yapıyoruz şu anda. Marşa bas bakayım, aynı şekilde çalışmıyor bu şekilde. Araba çalışmıyor. Tamam. Şimdi incelemeleri yaptığımızda şuraya göster. Aracın içerisinde sigorta kutusunu söktüğümüzde sigortaları kontrol kalemiyle kontrol ediyoruz. Sigortalar sağlam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sigortalar sağlam. Ediyoruz. Herhangi bir sorun gözükmüyor gibi görünüyor. Buraya göstersen. Sigortayı şöyle bastırdığımızda bas marşa. Gördüğünüz gibi araç çalışıyor. Yani aracın motor içi kontrol ünitesinde şurada bir sıkıntılar var. Ya sigortanın altında bir geçirmemezlik yapıyor. Bundan dolayı marş da yanmıyor. Aracın içerisinde ne göstergeler yanıyor, hiçbir şey göstermiyor. Sadece marş çeviriyor ama araç çalışmıyor. Bu gibi şikayet olduğunda bu sigortanın altını bir incelemek lazım. Yani temizlemek lazım. Oksit var mı, şey var mı diye bir temizlik yapmak gerekiyor. Evet, teşekkür ederiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın.